Köprülükten işte Hasan ayağa ayı lan bu.
Hava kararmaya yakın geldik zaten değerli dostlarım. Şu an çadırın iç bölmesini takıyor Hasan. Ben de şuraya bir üç beş tane olta attım. Olta atmaya devam edeceğim. Değerli dostlarım, bölgede büyük ihtimalle yavru ayı ve annesi var. Bizim çadırımızı, kampımızı kurduğumuz yer şurası. Lakin şu bölgelerde ateş yakıyoruz. Diyoruz ki biz buradayız, bize yaklaşmayın. Birazdan burayı tutuşturacağım. Acıktık be.
Bitiyor bitiyor.
Oltalarda bir şey yok tabi. Olta bahane.
Değerli dostlarım, Gezgin Kampçı kanalından hepinize merhabalar. Bir hafta sonundayız. Hava biraz yağmurlu, yağmur yağacak gibi. Ee, Pusat Barajı'ndayız. Bu yer eskiden göl, köymüş. Sonradan baraj yapılınca suyun altında kalmış. Ee, burada ufak çaplı oltamızı atacağız. Çadırımızı kuracağız. Yani geceyi burada geçireceğiz inşallah. Devam edelim biz video çekmeye. Yerimiz güzel. Şurası köprüymüş. Gösterir misin? Burası köprüymüş. Abi sular altında kalınca köprülükten işte. Hasan ayağa ayı lan bu. Almazsak mı? <laughs> Ayı değil mi o?
Ayı kanka, direkt ayı aynen.
Ayı değil mi?
İzlere baksana, bayağı büyük pençeler.
Hayırlısı be. <laughs> Bakalım. Arabayı yakın koyarsak olur olmaz. Buradan da olta atacağız. Burası derin gibi gözüküyor. Hadi bakalım.
Yakın geldik zaten değerli dostlarım. Şu an çadırın iç bölmesini takıyor Hasan. Ben de şuraya bir üç beş tane olta attım. Olta atmaya devam edeceğim. Yerimiz güzel, yani güzel derken değişik bir yer. Şurada balıklar zıplıyor, görüyorum. Ben oltaları bu tarafa attım. Şurada zaten meşhur pençe izimiz var. Burası köprü imiş. Tabi burası bayağı bir derin. Buradan oltaları sallayıp bırakacağım. Nasip de varsa tutarız. Şu ağacı tutuşturabilirsem gece tutuşturacağım. Bölgede büyük ihtimalle yavru ayı ve annesi var. Bizim çadırımızı, kampımızı kurduğumuz yer şurası. Lakin şu bölgelerde ateş yakıyoruz. Diyoruz ki biz buradayız, bize yaklaşmayın. Birazdan burayı tutuşturacağız. Şu kütükler bayağı bir is yapar zaten. Yaklaşmazlar.
Şurada yavaştan tutuşuyor. Şu kütükleri tutuşturursak rahat ederiz diye ümit ediyoruz. Tabi ayı bu ne yapacağı belli olmaz. Söylemek istediğim bir şey var mı dostum?
Günümüz umarım iyi geçer.
Gecemiz mi günümüz mü?
Gecemiz.
Bu da tutuşmaya başlamış. Birazdan kendi yerimize geçip orada da bir ateş yakarız ufaktan. Sabaha kadar yanar. Mangalımız da yanıyor dostlar. Değerli dostlarım, Hasan mangalımızı yaparken ben de bir salata yapayım dedim. Şöyle güzelce yağlı güzel bir salata. Keyfimize bakalım. Hava güzel. Soğuk bir hava yok. Ama lakin beni tedirgin eden o pençelerdi. Ya, ayı ayak iziyle karşılaştım da bu kadar büyüğüyle ilk defa karşılaşıyorum. Tabii tedirgin oluyorum ister istemez. Yanımızda tüfeğimiz, tabancamız yok. Tabancamız var da tabancamız ayıya karşı bir şey yapmaz. Anne ayı büyük ihtimalle. Çünkü yavru ayak izleri de var. Allah'ın izniyle bir şey olmaz değerli dostlarım. Biz salatamızı yapalım, yemeğimizi yiyelim, eğlencemize bakalım. Öyle mi Hasan?
Aynen öyle. Ya Allah bismillah.
Azdan az, çoktan çok gider. Biz çoğuz ama, pardon, biz azız ama bizden çok gider.
Ay.
Hayırlısı Allah büyüktür. Ateşimizi yakarız birazdan da.
Aynen öyle.
Bismillah. Şöyle güzel bir soğan. Etlerimiz de güzel. Afiyet olsun bize. Kamerayı kapatak ya.
Bitiyor bitiyor.
Oltalarda bir şey yok tabi. Olta bahane. Bizimki sohbet muhabbet. Öyle mi dostum?
Aynen öyle.
Ben bana düşen görevi bitirdim. Salatayı yaptım. Şimdi bir de ufak bir ateş yakarım. Tamam. Sabah kalkıyorum efendim. Başımı yastıktan kaldırıyorum. Gün...
Bakıyorum güneşe.
Evet, güneşim doğmuş diyorum.
Afiyet olsun bize.
Dostlarım, uzaktan hayvanların sesleri gelmekte. Ayıların sesleri, hırlama sesleri. Biraz da olsun korkmaya başladık. Zaten videonun başında da gösterdim, orada ayak izleri vardı. İleride ayak izleri vardı. Ee, geceyi burada geçirmeyeceğiz. Hiçbir güvencemiz yok. Kendimizi koruyamayız. Bu da böyle bir video olsun. Gönül isterdi ki sabaha kadar burada kalıp sabah kahvaltımızı yapıp gitmek. Ama maalesef böyle oldu. Korktuk. Ayı yani sonuçta. Bir şey yapamıyoruz. Gücümüz yetmedi hayvana. Ve selam. Esen kalın. Gezgin Kampçı kanalından selamlar dostlarım.
Audio Jungle.